Adıyaman'da otomobil ile bisiklet kavşakta çarpışması sonucunda bisiklet sürücüsü yaralandı. Alınan bilgiye göre kaza Yunus Emre Mahallesi'nde meydana geldi. Ali A idaresindeki otomobil ile Yusuf A'nın kullandığı bisikletle çarpıştı. Kazada Yusuf A yaralandı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahalesinin ardından ambulansla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü.